Merhaba birinci tayfa. Ben Furkan. Az çoğunuz Twitch'ten tanıyor beni. YouTube kanalı açmaya karar verdim. Bu YouTube kanalımızda ne olacak? İlk önce ondan bahsedeceğim size. Az çok önümüzdekilerde ne yapacağımızı tahmin etmeye başlamışsınız zaten. Zaten videonun adını yazacak.
Yani <laughs> aynen.
<laughs> Bugün kanalımızın ilk videosunu yükleyeceğiz. Daha doğrusu ben bir tane video yükledim de o benim profilde paylaştığım video, onu saymıyorum. Onu kaldırırım ben zaten de. Smoothie challenge yapacağız. Tabii bugünkü smoothie challenge'ımız <laughs> çok farklı. Sadece BİM'den alınan malzemelerle yapacağız.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Birkaç malzememiz farklı. O da yani ama çoğu BİM'den bir hardalımız, bir çikolata sosumuz farklı, bir salça, ev salçası, o kadar. Kanalımızın içeriği her şey olacak. Oyun olacak, oyun tanıtımları olacak, böyle challenge'lar olacak, bilgi videoları olacak, popüler, o senenin popüler videoları olacak. Ne bileyim, Vine'lar olabilir, film fragmanları, aklınıza gelecek her şeyi yükleyeceğiz. Her türlü video olacak içeriği. Zaten kanalımız yeni kuruldu. Daha şeyler yapılacak. Bu da size ilk videomuz. Kanalı kurdum. 2 gün önce kurdum ama sizlerle paylaşmadım. Niye? Hani ilk önce içeriğini falan tartıştık. Ne olabilir, ne olabilir. Sonra dedik ki yani niye bir içeriğe bağlı kalalım? Bütün hepsini yapalım. Lafı uzatmadan Smoothie Challenge'a başlayacağım. 6 tane içeceklerle beraber 7 tane iyi, 7 tane kötü eşyamız var. Şimdi biz bunları burada şey haline getirdik.
Evet.
Küçük kağıtlar halinde.
Küçük kağıtlar haline getirdik. Şimdi ben bunları gözünüzde karıştırayım. Böyle kağıtlarımız burada.
Abi leğen falan alsaydık ya.
Leğen mi?
Vallahi kusacağız buraya bir yere. Tamam mı?
La yok oğlum ya, ne kusacaksın? Şimdi bunları attım buraya. Bir taş makas kağıt yapacağız Aykut'ta. Taş makas kağıttan sonra da kimin ilk başlayacağına karar vereceğiz. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım abi.
1, 2, 3. Siktir ya. Ben başlayayım sen.
Baştan gittim ben. Başlayayım ben ya, zaten ben kazandım. Yani.
Ya sen de ya ben başlayayım ya sen başla. Evet, ilk kağıdı açıyor.
Hadi bismillah. Turşu. Abi baştan girdi amına.
Al turşuyu önüne.
Oo, turşu.
Ver abi turşuyu.
Turşu.
Tamam dur, şuradan bir şey olmasın. Şunu aç önce.
Yok oğlum. Ananı açılmıyor lan.
Abi dur, sular çıkıyor. Vıcık vıcık bir şey oluyor amına koyayım.
Sen açarsın ağlarım ben ama. <laughs> Oturup burada ağlarım. Bim bunu açmamamız için yapmış.
Ananı sikeyim.
Şunu şöyle havasını alırsak. Ananı.
Abi bıçaklamadan beni <laughs> alırsan.
Tamam.
Ha, tamam tamam. Tamam.
Heh. Aynen.
Smoke weed every day. Al şimdi bir tane at içine.
Yarım mı alsak abi bir tane.
Bir tane.
Bir tane at yani. Yok oğlum, sen ilk en büyüğünü aldın. İyi tamam, sen bilirsin.
Dur abi.
At at hadi at at.
At abi. Ağzına kadar dolu. At kardeşim.
Sesi duyuyor musun?
Hı?
Hadi atar mısın artık canım benim?
Abi sen karışmasan orada.
Biraz da suyundan döksenize.
Vallahi o kadar konuşmuyor bir kere.
Hayır.
Biraz da suyundan döksenize.
Hayır hayır. Sen karışma oradan kardeşim.
Abi iğrençleşme vallahi.
Sen oradan karışma. Cidden karışma.
Al sen şu turşuyu <laughs> yersin arkada.
<laughs> Aynen, sen kamera arkasında bunu göm. Şunu şöyle çıkartalım. Sıra bende galiba. Ben bu konuda şanslı hissediyorum kendimi biraz.
Aslında turşu güzel.
Dalalan çikolata. Smoke weed every day, didap dip didey, smoke smoke.
Ananı sikeyim ya.
Sen çektiğin kağıdı ne yaptın?
Burada.
Al onu da oraya koy.
Şurada ve
Şunu versene. Bol bol.
bunun hepsini at. Kalmasın Yiğit abi. <laughs>
<laughs> Sen yeme ulan ayı. <laughs>
Ha işte benim başlangıcım bak, bir senin başlangıcın bak.
Çok kötü değil mi?
Buyur kardeşim çek.
Şimdi. Barbunya.
<laughs>
Abi iğrenç bir şey oluyor burada.
Bu arada çöplerimi bir ananı sikeyim.
Abi.
<laughs> Özür dilerim, çok özür dilerim. Poşetimi bu arada şey yaptım. Bim poşetine atalım çöplerini.
Ben gusül mı gelsem ya?
<laughs> Gusül fayda etmiyor bunda.
Annem akşama al içeri. Türlü gibi <laughs> türlü yapacak zaten.
Keşke <laughs> açılabilen bir şeyler alsaydık. O diyor çikolata ağzımdan çıktı.
Abi kırmadan. Ya bıçakla bıçakla.
Parmağımı kopardım galiba şu an. İyi ki getirmişim bıçağı.
Abi ben barbunyayı hiç sevmiyorum ha.
İyi, yağlı yağlı bir de. Ben barbunyayı severim de çok yağlı bu. <laughs> Buyur kardeşim.
Dur abi biraz dur ben alırım ben.
Aa, aa.
Abi ben alırım. Vallahi ben alırım.
Al şunu. Bak insaflı davranıyorsun.
Abi iğrenç.
<laughs> Yağından yağından koy. Buyur kardeşim.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Araya <laughs> bir kaşık daha alalım.
Gözlerim yaşardı.
Hadi canım hadi. Yiğit bunu da gömersin arkada.
<laughs> Aynen ekmek bana bana.
<laughs> Dök kardeşim. Oh maşallah. Yeter herhalde ya. Fazla hayvanlığın alemi yok.
Yeter vallahi.
Keşke peçete de getirseydik.
Abi şunu bir koklasana.
<laughs> Şimdi sıra bende. Mayonez.
Ay.
<laughs> Smoky every day. Mayonez.
Çikolatalı mayonez.
Ben mayonez her şeyde yerim de çikolata da hiç yememiştim. Tabi bu da benim için bir deneyim olacak. Pilava bile atmışlığım var yani. Geç pilav atıyorlar zaten değil mi?
Mayonez mi?
Ha.
Ketçap atıyorlar benim bildiğim.
Yeter mi kardeşim?
Yeter.
İşte bak insaflı çocuk. Ben olsam ağzına sıçmıştım. <laughs> Buyur. Salça.
Cips.
Cips mi? Za. Gerçi güzel oluyor lan, sen hep tuzlu.
<laughs> Yemek vallahi yemek oldu bak bu.
Ben de tatlı tuzlu karıştı bende.
Yiğit abi bundan sonra bunu yeriz sen de. Bölüşürüz yarı yarıya. <laughs>
Al kardeşim.
Sana geçmiş olsun.
Dökeyim biraz şöyle. Bu da Bim'in cipsi zaten.
Ya abi ne yapıyorsun? Bırak onun yarısını.
<laughs>
Tamam yeter.
Aç ağzını. Sen yeme ulan. Ha. Aa.
Barbunyalı barbunyalı.
Güzel. Ben cipsi niye arkaya koydum ki? Çünkü kullandık diye. <laughs> Şimdi sıra bende.
Abi.
Şu salça gibime geliyor ama. Kola.
Le kola.
Ananı si.
İğrenç bir şey oldu abi. Benim güzel oldu ama. Yer misin Yiğit abi?
Oğlum bu sütle gider de kolayla siksen gitmez bu. Abi kapat.
Çikolata mı?
Kapat abi, çikolatayla mayonez.
Ya, abi çikolata güzel oluyor kola ya. Mayonez siktir et.
Oğlum kola...
Ya al sen.
Aykut zehirleniriz ama ananı sikeyim.
Atsana kardeşim.
<laughs> Yok abi bir şey olmaz.
L kola.
Aç bile kola.
Aç bir L kola.
Fulle. Oh. Mayonezi mayonez. <laughs>
Abi bu çok iyi.
Mayonezler yüzüyor böyle yukarıda.
Çok iğrenç bir şey oldu bu ya. Çek kardeşim. Hadi kesse.
Hardal çıkarsa.
Abi de hardal var değil mi de? Ananı seveyim.
Salça.
Salça mı o?
<laughs> Yemek. Vallahi yemek oldu bu.
<laughs> Harbi yemek oldu lan. İyi salça.
Ondan az koyayım bak.
Ya bu küflenmiş mi? <laughs> Öldüreceğim ben, ne yapacağım?
Yok yok oğlum, bu ev salçası kardeşim.
Ha.
Salça küflense de küflenmemiş yerinden yenilebiliyor.
Yeter.
Aç bir salça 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 ça. Koy onu bunun üstüne.
Vallahi.
Çektiğin kağıdı kameraya gösteriyor mu?
Yo.
Niye göstermiyorsun oğlum?
Nerede? Abi göremezler ki, bak cips.
Olsun, sen yine de göstermeyi dene, tamam.
Tamam gösteririm yarısından sonra.
İşte bu büyük ihtimalle
Hadi Arda. Ne çıktı?
Hardal.
Göster abi.
Yiğit'in yazısından bir şey okunmuyor ki.
<laughs> Dur hardal nerede?
Ya tamam.
Dur ben dökeyim abi, dur ben dökeyim.
Kapat abi.
Dur ben dökerim.
Siktir et, kapat. Aa ne demek sen?
Dur vallahi ben <laughs>
Hayır abi bırak şunu ya. Kafam mı güzel amına koyayım? Bonsai mi içtin sen?
Bir de ketçap geldi mi sana? Çok dök ha. Benim burada cipsle. <coughs> Abi bu ne?
Ya oğlum hardal ama şimdi <laughs> Aykut ama hardal şimdi kardeşim, yanlış yapma.
Abi şuna bakın. Abi koklattın biraz, iki damla daha koy ya.
Üf ya Aykut ya.
Vallahi. <laughs>
İnsaflı olsana pezevenk. Ya senin püh ne gelsin sana Allah'ın belası.
Ver şimdi.
Çek. Bu arada kaç tane kaldı? 3, 6 tane kaldı.
Daha yarısındayız abi.
Yalnız süt de bana gelirse sana ne olacak?
Al işte süt geldi ya.
<laughs> Oo, nice karışım oldu beyler.
Ya bak çok güzel, vallahi çok güzel gidiyordu bu.
Süt geldi. Sütümü ye. <laughs> Sütümü sağ.
Tamam yeter abi, yeter.
Aa siktir lan.
Tamam <laughs> yeter abi, ne yapıyorsun?
Ay barbunyanın yağları yukarı çıktı. <laughs> Abi çok pislik oldu bu.
<laughs> Kusacağım.
Koy. Sıra bende. Bu arada ilk videomuz olduğu için biraz amatörce olabilir ama hani idare edin artık yani. Aç bir waffle, waffle, waffle. Öf.
Sen tatlı gidiyorsun ha.
Waffle. Bim'in waffle'ı. Bırakır mısın waffle'ımı kardeşim?
Dur abicim sana açıyorum. Yiğit abi bunu da alırsın. <laughs>
<laughs> Bunu vermem oğlum Yiğit'e. Bunu ben kendim yerim amına. Abi şunun güzelliğine bak bak, ballı ballı. Ay. Ay ne kadar güzel. Kolayla ne gider bu biliyor musun? Abi bunun üstüne biraz daha sıvı ekleyeceğiz biz ama.
Hardalla da çok güzel gider.
Ekleriz ya, bakarız sonra.
Abi izleyenlerin canı çekecek ya. Oyna. Oyna ne amına.
Ketçap.
<laughs> Oğlum tam sütle ketçap ikili müthiş uyum. Getir kardeşim. Fışırt.
Yeter abi, yeter abi dur. Abi dur abi. <laughs>
Bu arada bakayım.
Güzel bir şey kokuyor aslında. Güzel gibi bir şey kokuyor.
Ya bildiğin barbunya kokuyor lan.
Barbunya kokuyor. Abi barbunya kokuyor.
Waffle kokuyor içi.
<laughs>
<laughs>
Bunun neyi waffle?
Şimdi sıra bende. 4 tane kaldı.
Dondurma, yoğurt.
Yoğurt. Aslında şeyi bastırır. Ben bundan kaşık kaşık koyayım amına.
Yok abi, iki kaşık yap.
Ya hadi be, istediğimiz kadar koyarız, sana ne kardeşim. Allah, ama kolayla da yoğurt.
Güzel oluyor, yedim ben. Harbiden.
Sen çektin mi yerden? Yok, benim kağıdı attın kenara.
Aç bir BİM yoğurt, BİM yoğurt açılmıyor.
Bu da mı?
Bu da mı kod değil ama? Şu barbunya kullandığımız kaşığı verir misin bana?
Aynen baksana şurayı bulaştı amına koyayım mikrop gibi.
Versene barbunyada kullandığımız kaşığı. Getir.
Yoğurt da güzel olur ha. Abi kötü mü o kadar barbunya?
Yağı kötü.
Tamam yeter abi. <laughs> Daha Yiğit abi bekliyor yoğurdu. <laughs> Daha 5 kişi yiyecek bu yoğurdu.
Kaşık da. O değil de her içine attığımdan yedim ama. <laughs> Hardalla mayonez dışında. Ne kaldı?
Şimdi
Yoğurt, çikolata sosu kaldı. Bir de
çikolata sosu. Ananı sikeyim, salçayla çikolata sosu.
sıkayım bolca tadını alsın bari. <laughs>
Oh. <laughs> Oh. Tamam tamam abi yeter.
Onları sikeyim çat etti lan.
<laughs> Bir şey patladı lan orada.
Çok sıktım demek ki. Çok güçlü bir erkeğim. Bana da dondurma kaldı.
Daran.
Açmamıza gerek yok.
Şimdi sonuncu dondurma.
Açmamıza gerek yok. Bana dondurma kaldı. Bende genelde zaten şey ürünleri çıktı hep. Göstereyim dondurmayı şöyle de.
Beyaz.
Beyaz, ben acaba bonsai de mi attım içine? Ne yaptım ama?
Onun hepsini atıyorsun herhalde.
Dondurmanı mı? Yiyeceğim mi?
<laughs>
Yok atacaksın.
<laughs> Adamın gözü kaldı ama.
Atacaksın onu diyorum.
Atmayacaksın değil mi hepsini?
Hepsini atacak.
Oo.
Hocam bu yalnız iyice şeye döndü böyle.
Erimiş ha bu.
Erir tabii ama kaç saattir? Bilmem kaç saat kaçta alışveriş yaptık. Bir saat geçti üstünden. Şimdi maşallah hocam.
Bu yoğurt. Ne oldu?
Aa, barbunya geldi. Barbunya tadı geldi. Nasıl bir kaşıksın oğlum sen, barbunyayı bırakmıyorsun. Şimdi biz buraları toparlayalım.
<laughs> İşledi kaşığa.
Bunları blenderdan geçirelim. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şey yaptık. Karıştırdık gördüğünüz gibi. İkisi de leş gibi kokuyor. Benimkinde böyle mayonez ve yoğurt ağırlıklı.
Barbunya, full barbunya amına koyayım.
Bunda da full ama full barbunya yani. İki kaşık koyduk, fazla da koymadık. Full barbunya, turşunun kokusunu hiç alamadım ben. Ondan şey.
<laughs> Ketçap da yoktu.
Şimdi bunları dolduracağız.
Abi yere bu doldururken löp löp sesler çıkıyor ya.
<laughs> Şimdi bunları bardaklara... Abi çikolata bütün daha parçalanmamış ki. Abi bu ne? Keşke biraz daha blenderdan geçirseydik. Neyse artık olduğu kadar.
Bütün bütün yersin.
Ay.
Bak şimdi sese bak sese.
Duyuyor musun sesi?
Doldur doldur. Ya biz bunu bu kadar doldurduk da biz bunu bu kadar...
Prim bunun görünüşüne bakan çikolata falan der. Ona da.
Aynen öyle. Hani bu şey...
Dışarıdaki yedirsek mi bunu?
Ha?
Dışarıdaki yedirsek mi çocuklara?
Ya yok abi. Aslında onda video çekebiliriz ha, şaka videosu. Şaka! Şey gibi neydi?
Kandırdık.
Neydi abinin adı?
<laughs>
Mediacraft'ta vardı ya Kel.
Ne?
Fırat.
Ha, Fırat Reis.
Fırat abi de şaka. Neyse şimdi aynen.
Bu da böyle bir şakaydı. <laughs>
<laughs> Şimdi bunları doldurduk. Hani içmeye çalışacağız hepsini ama kesinlikle içebileceğimizi zannetmiyorum ben.
Ben bir tatacağım. Ölmezsem. <laughs>
O kadar midesiz değiliz yani. Ama işte challenge bu.
Abi şu parçacıklara bak.
Ya abi gösterme ya. Bak nasıl terledim burada. Allah çarpsın terledim ya.
Şunu da artık Yiğit abi.
Hadi hadi. Bir.
Fondip gel.
Fondip değil lan. Tadına bakacağız.
Abi aynen.
1, 2, 3.
Abi bakamıyor. <laughs> Güzel mi?
Onun gideri var lan. Vallahi bunun gideri var ha. Böyle şey tadı var. Nişasta tadı var bunda. Vallahi bunun nişasta tadı var bunda be. Al seninki tadı. <laughs> Seninki tadına bakayım. Ya biz bunları içemeyiz abi. Yani tam kötü değil ama hani bunu içerim zehirlenirim ben.
Vallahi kusmuk abi o.
Harbi mi?
<laughs> İğrenç.
Hadi 1, 2, 3. Oğlum bunun da gideri var.
Sorun bende mi amına koyayım? Ölüyorum burada.
Oğlum bildiğin barbunya bu. Barbunya suyu bu.
Kusmuk.
Biraz daha için beyler.
Abi ölüyorum burada, vallahi kusacağım.
Yok yeter. <laughs> Yeter. Şunları şöyle karışık boşaltayım. <laughs> İyice bok oldu.
Bunları karıştıralım.
Şimdi bu kadardı challenge'ımız. Ay.
Abi ben gidiyorum.
<laughs>
Tamam tamam.
Kola iç biraz.
Yok yok.
Kola iç, alıyor içiyor.
Waffle mı bandırsak ya?
Abi waffle at ağzına biraz.
Bandır içine.
Videoyu kapatalım ondan sonra yiyelim.
Kalsın ya, belki buralarda bir şey olur.
Şimdi şöyle bir şey, ilk videomuzdu bu. Ne kadar hatamız olursa kusurumuza bakmayın, sik anasını.
Vallahi siktim.
Yere dök, yere dök, yere dök. Oğlum dök yere dök. Ne çekindin amına koyayım? Anneannem yeni süpürdü burayı, siker belanı valla. Neyse.
Güzelmiş ha tadı.
<coughs> Güzel tabi oğlum, waffle'la bildin. 2,5, 2,70 buna para verdim ben ona. 2,70 milyar. Ne?
Böl.
Yok yok yemeyeceğim. Bu arada video çok uzamasın. Şey yapalım zaten kesersin buraları. İşte ilk challenge'ımızdı, ya da ilk videomuzdu bizim adımıza çektiğimiz. Tabi videoların devamını gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz?
Bandıramayacağım. Beğeniyoruz.
Like atıyoruz. Like.
Subscribe oluyoruz.
Subscribe değil.
Abone.
Abone oluyoruz.
Ne abi like diyorsun da niye abone diyorsun?
Anladım hocam. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çeşit video gelecek. Sadece challenge değil yani. Aklınıza gelecek oyun, LoL, ne bileyim Warrock, CSGO falan filan. Bütün oyunlarda da Shard of var. Söyleyemedim yine galiba. Shard of var mı?
<laughs> Şarjım.
Ne? Ha, Shard of var.
Bu tarz oyunların hepsini çekeceğiz. Artı challenge'lar, şakalarımız olabilir. Hani kesinlikle kanal özentisi değiliz. Kendi emeğimizle bir yere gelmeye çalışıyoruz. Şu an çektiğimiz halde görseniz bir kamera attı bulduk size telefon koyduk falan. İnşallah ilerleyeceğiz. Profesyonel duruma geleceğiz. Tabii sizin desteklerinizle. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın Bim Tayfa.
Hoşçakalın.